Bugün Trabzon'dayız. Kocabey Pressfit tekniği ile vakalar yaptık. Kocabey Pressfit tekniği nedir? Önce onu söyleyeyim isterseniz. Ön çapraz bağ ameliyatlarında hem kaval kemiğini hem uyluk kemiğini delik açıyoruz ve buraya tendonları koyuyoruz. Ve buraya implantlar koyuyoruz, vidalar koyuyoruz. Bizim tekniğimizde kaval kemiğine hiçbir şey koymuyoruz. İmplant yok. Kemiği kemiğe çakarak işi bitiriyoruz. Avantajları neler? Kemiğe ne koyarsanız koyun ağrı yapıyor. Kesin ağrı yapıyor. Ama siz kemiğe bunu koymazsanız bu ağrıyı azaltmış oluyorsunuz. Vakalarımızda gördük ki kemiği kemiğe çaktığımız zaman, implant koymadığımız zaman bir kanama azaltılmış oluyor. İki, kanama azalıyor, ödem olmuyor, ödem ağrıyı azaltıyor. İmplant koymadığınız ağrı yine azalmış oluyor. Bu hasta yarın ayağa kalkacak ve yarın 90 dereceye kadar dizini bükebilecek. Şimdi Kocabey Pressfit'in verdiği avantajlar hakikaten çok fazla avantajları var. Neden fazla avantajları var? Hastaya soruyorsunuz, revizyon vakaları biliyorsunuz. İkisi, revizyon şöyle bir olay. Bugün ameliyat oldunuz, yeniden koptu, bir ameliyat daha oldunuz. Bu ameliyata revizyon ismi veriyoruz. Hastaya soruyorum, lütfen benimle ilk ameliyata bunu karşılaştırır mısın? Tek cevap şu, çok farklı. Niye fark nedir? Bir, çok ağrım vardı, bu gece ben uyuyabildim. Çok şiş dizim vardı, dizim daha az şiş. Ben 2 ay yürüyemedim, şu anda yürüyebiliyorum diyen hastalarla karşılaşıyoruz. Hepsi burada kayıtlı elimde duruyor bunlar. Yani tekniğin hakikaten avantajları çok fazla. Bir diğer avantajı ne biliyor musunuz? %50 azaltıyorsunuz giderleri. Niye? Kullanılan implant daha az, daha az masraf oluyor. Bu da devlete gelen bir kazanç olmuş oluyor. Çok büyük avantajları bunlar arkadaşlar.
Şimdi hastamız 40 yaşında bir kadın hastamız, 12 yıl önce revizyon ameliyat, primer ön çapraz bağ ameliyatı yapıldı hastaya. Yani ön çapraz bağ cerrahisi yapıldı. Son şikayetleriyle hastayı değerlendirdiğimizde dizinde yeniden dönmeler, kaymalar, güvensizlik hissi şeklinde şikayetleri mevcuttu. Evde yürürken dahi. Yani hastanın yeniden ön çapraz bağ cerrahisine ihtiyacı oldu. Ve biraz önce Emre Hocam da ifade etti. Yani biz bunu klasik literatür bilgimize göre tünel genişlemesi mevcut 14 milimetrenin üzerinde. İki aşamalı yapmak zorundaydık. Şu an hastayı ameliyat edecektik. Kemik dolgusu ekleyip onun kaynamasını bekleyecektik. 6 ay sonra hastayı tekrar ameliyat edip çapraz bağ ameliyatı yapacaktık. Yani bu ciddi bir külfet hem hastaya hem bize hem ekonomik olarak. Biraz önce tek seansta tüm bu sorunlardan kurtularak tek seansta mükemmel bir revizyon cerrahisi yaptık.
Bu tekniği yapmasaydık bu hastaya iki basamaklı revizyon yapmamız gerekecekti. Yani ilk basamakta bir önce dolgu ameliyatı yapacaktık. Sonra hastaya 6 ay beklemesini önerecektik ki bu bekleme süresinde maalesef aktif bir yaşam süremiyor hastalar. Bu 6. ayın sonunda 3. bir ameliyatta yeniden çapraz bağ yapmak durumunda kalacaktık. Ama bu teknik sayesinde o aradaki bir basamak cerrahi atlıyoruz. Ona gerek kalmıyor. Tek seansta hastalığın önemli bir kısmında bu iş bitmiş oluyor. Ayrıca ciddi bir mukavemet hissi doğuyor ve hasta o 6 aylık zaman kaybından kurtulmuş oluyor. Hocanın dediği gibi gerçekten ağrısı anlamında pozitif izlenimlerimiz var hastalarla ilgili. Ve az önce de belirttiğim gibi gerçekten o 6 aylık bekleme süresini atlamak hasta için hem sosyal güvenlik sistemleri için ciddi bir yükten kurtarma anlamına geliyor.